Siz niye kendi dedelerinizin, ninelerinizin başarılarına inanmak yerine sürekli gavurun başarılarını kafamıza kakıyorsunuz? Niye onların devlet adamlarına, önderlerine Büyük İskender, Büyük Petro, Aslan Yürekli Richard, Güzel Philip falan diyorsunuz da kendi dedelerinizin kimisine ayyaş, kimisine katil, kimisine harem düşkünü, kimisine hatta Kızıl Sultan ve hain diyorsunuz? Çünkü bu aşağılık duygusunu bize pompalayan birileri var. Gelişemeyelim, kalkınamayalım, hep onlardan isteyelim ve avuç dolusu para verelim diye. Onlar bizim NATO'daki ortaklarımızdır. Avrupa'ya da Amerika diyoruz adına. Özgüvenimiz arttıkça ve bir şeyler imal etmeye başladıkça da ayağımıza çelme olanlar var, pranga olanlar var. Ama biz Fatih'in torunuyuz. Zamanı geldiğinde gemileri karadan yürütmeyi biliriz.